Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de simit poğaça yapacağız. Şöyle bir paket toz mayamız var. Bir çay bardağı suyumuz var. Bir yemek kaşığı şekerimiz var. İki tane yumurtamız. Bir su bardağı sıvı yağ. Bir su bardağı sütümüz var. Malzemelerimizi şöyle bir karıştırıyoruz. Ardından unumuzu ilave edelim. beş bardak un ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Şöyle bir yarım bardak daha un ilavesi yapıyorum. Bir yarım bardak daha un ilave edeceğim arkadaşlar. Toplamda altı su bardağı un kullandım. Hamurumuz yumuşak bir hamur. Zaten elimizden de kolaylıkla ayrıldı.
Hamurumuzu toparladım. Artık ağzını kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalandı. Şöyle pekmezimiz var. Pekmezimizin içine biraz su koyuyorum. Açıyorum pekmezimizi. Çünkü buna batıracağımız için simitlerimizi. Şöyle biraz karıştıralım. Şöyle hamurumdan bezeler alıyorum. Şu şekilde hazırlayalım. Kenarda bekletelim. Önce pekmezle suyumuza batırıyoruz. Sonrasında susamımıza batırıyoruz. Tepsimize kaldırıyoruz.
Dolaba koyuyoruz.
Şimdi simitlerimizin üzerine şöyle çizikler atıyoruz.
Şimdi yüz seksen derece fırında pişirmeye bırakıyorum. Poğaçalarımız pişti. Çıkardık fırından arkadaşlar. Şu şekilde harika bir poğaçamız oldu. Simit poğaçamız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.